Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Bu videoda kulaklığınızı telefonunuza bağladıktan sonra ses gelmiyorsa bunu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. İlk olarak yapmamız gereken müzik çaları yeniden başlatmak. Belki de sorun ondadır. Diyelim ki Apple Music, Spotify ya da başka bir uygulama kullanıyorsunuz. Uygulamayı ön bellekten kapatıp tekrar açın. Şimdi tekrar kontrol edin. Belki de sorununuz çözülmüştür. Eğer çözülmediyse en son yazılım sürümüne sahip olup olmadığınızı kontrol etmeliyiz. Şimdi Soundcore uygulamasını açın. Şimdi sağ üst köşedeki ayarlara gidin. Ve burada güncelleme seçeneği var. Ona dokunun ve güncellemeleri kontrol edin. Bende en son yazılım sürümünün yüklü olduğu söylendi. Eğer sizde yüklü değilse yenisini yükleyin. Bu sorununuzu çözebilir. Ayrıca size yardımcı olabilecek bir şey daha var. Cihazınızı yeniden başlatmanızı tavsiye ederim. Şu anda iPhone kullanıyorum ve bu iPhone'u yeniden başlatmalıyım. Ya da bir tablet kullanıyorsanız tabletinizi yeniden başlatın. Bu da size yardımcı olabilir. Ve son olarak yapabileceğimiz şey fabrika ayarlarına sıfırlama yapmak. Yani kulaklıklarınızı şarj kutusuna yerleştirin. Ve ardından arka tarafta bir bağlantı düğmemiz var. Bu LED ışığı 3 kez hızlıca yanıp sönene kadar düğmeye basılı tutmanız gerekiyor. Öncelikle hazırlık moduna girin, sorun değil. Ve sonra bunu elde edeceğiz. Tamam, işte bu kadar. Şimdi parmağımızı çekebiliriz. Ve öncelikle bu kulaklıkları telefondan kaldırmamız gerekiyor. Yani bilgi simgesine ve ayarlar simgesine tıklayın. Cihazı unut ve tekrar cihazı unut seçeneğine tıklayın. Ayrıca eğer Android kullanıyorsanız yeni cihazınızı oynatmayı tıklamayı unutmayın. Ve ardından bunu sıfırladıktan sonra kulaklıklar otomatik olarak hazırlık moduna girer. Şimdi sadece üzerine dokunuyoruz ve başardık. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer faydalı bulduysanız lütfen kanala abone olmayı ve videoya beğeni bırakmayı düşünün. Görüşmek üzere.